Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Hande Erçel, Sen Çal Kapımı dizisinde başrolleri olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin verdikleri pozlar sosyal medyaya oldu. İkili pozları yine arkasından bir iş çeviriyordu arkadaşlar. Son dönemde bir zevirsinde yaşayan güzel oyuncu Hande Erçel magazin gündeminde düşüyordu. Uzun süredir birlikte olduğu Murat Kayaoğlu sonra da adı paylaştı. Sen Çal Kapımı dizisinde ekranlarda olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel Hello dergisine için poz verdi. Sık sık sevgili oldukları haberleriyle gündeme gelen ikili kaba bir poz verdi. Medya bomba gibi düştü. Erçel ve Bürsin'in fanları fotoğrafın altına yorum yapıyordu. Bazı kullanıcılarda fotoğraf oha tam size bak kafayı giyiyordu. Bu nasıl poz gibi oluyordu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Eğer kanalıma abone olup yorum yapmasını istiyorsanız bildirimleri açın arkadaşlar. Eğer anında kanalıma abone olup yorum yaparsanız şimdi yeni bir videolar koyacağım arkadaşlar. Benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.